Merhaba, pandemi sonrası ilk defa e, şehir dışına tatile gidiyorum. Çeşme'ye yolculuk. Çok güzel otellerde kalacağım. Tabii ki de güvendiğim otellere ve size önerebileceğim, temizliğine güvendiğim, hijyenine güvendiğim yerlere gidiyorum. Arka arkaya hepsini sizlerle bütün detaylarıyla paylaşacağım. Çeşme'de ilk etapta Reges Otel'de kalacağız. Sonra Alaçatı'ya geçip Antimari Otel'de kalacağız. Ondan sonra Solo Alaçatı var. Sonra Urla'ya geçiyoruz ve oradan da Foça'ya geçiyoruz. Havaalanı transferlerimde her zaman yıllardır V I P transferle yolculuk ediyorum. Sizlere de öneriyorum. Şimdi yolculuk başlasın. Güvenli bir uçuş sonrası İzmir'e indik. Şimdi bir saatlik bir yolculukla otelimiz Reges, A Luxury Collection Resort and Spa'ya doğru gidiyoruz. Reges Otel Boyalık mevkiinde denize sıfır konumlanmış çok şık bir çeşme oteli. Birazdan göreceksiniz detayları. Çeşme'de Boyalık mevkiinde denize sıfır konumda bulunan Çeşme'nin, hatta bence İzmir'in en şık otelindeyim şu anda. Reges, A Luxury Collection Resort and Spa. Bu tarz özel deniz kenarı kabanaları da var. Reges Otel'in yüz dört tane odası var. Hepsi de deniz manzaralı. Muhteşem odalar. Hepsi çok ferah, geniş. Bu karşısı Ayayorgi Koyu. Çocuklu aileler için de çok ideal bir otel burası. Aklınızda bulunsun. Reges Otel'in çok güzel iki tane restoranı var. Hemera restorandayız şu anda. Reges Otel'de konakladığımız oda arkamda gördüğünüz havuza çıkan bahçeli oda. Gerçekten mükemmel bir oda, çok keyifli. Önde de şezlongları var. Bunlar da bize ait. Bahçemizden çıkıp şezlongumuzda yatabiliyoruz. Burası da bizim konakladığımız pool room, havuza açılan oda.
Evet, ilk gecemizi geçirdik. Harikaydı. Şimdi sabah nasıl oluyor bir bakalım. Bu şezlonglar bize ait. Bu açıdan çok rahat odanızdan çıkıp şezlonglarınıza yatabiliyorsunuz. Bugün su sakin. Dün biraz dalgalıydı. Videoda da öyle çıktı. İstanbul'da da hava kötüydü. Herhalde buraya yansımıştı. Şu anda süper. Teşekkür ederiz. Ve pizzamız hijyen şartları gereğince bu şekilde kutusunda geliyor. Trüf mantarlı pizza. Reges Otel'in bin dört yüz metrekarelik kocaman bir de spa merkezi var. Hadi gelin görelim nasıl bir yermiş.
Spa Reges'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genelgenin gerektirdiği e, tüm önlemleri aldık.
Hı hı.
iki metre e, sosyal mesafe kuralına e, uyumlu olarak misafirlerimiz için hazırlamış olduğumuz dolaplarda aynen hijyen kitleri, kişiye özel hazırlanmış peştemaller, terlikler, şampuan, tek kullanımlık şampuan, duş jeli.
Hijyen kitleri var. Hı hı.
Bu alanda saunamız, tepidaryumumuz, sıcak taş yataklarımızın bulunduğu tepidaryum, bir adet e, şok duşu olmak üzere.
Hı hı. Evet. Hamamlar.
E, relax alan diye tabir ediyoruz.
Dinlenme.
Sıcak taş yataklar, evet, e, yataklar sıcak.
Hmm.
Nereden itibaren
Covid on dokuz önlemleri kapsamında nasıl yararlanıyor müşteriler buradan?
İçerisinde sauna, buhar odası, tepidaryum ve hamamımızın yer aldığı bu alanda daha misafirlerimiz e, rezervasyonla faydalanabiliyorlar.
Evet.
Her bir misafirin ardından e, kullanımla alakalı e, temizlik ve dezenfeksiyon işlemlerinin gerçekleşmesi adına otuz dakikayla sınırlandırılmış randevular bunlar.
Temizlik yapılıyor. Evet. otuz dakikada herkes işini bitiriyor yani.
E, ama bunu çok güzel planlıyoruz tabii ki.
Evet. Şimdi masaj odalarının olduğu yere geldik. Burada ne yapıyoruz?
E, Aquamarin bizim üç saatlik e, özel bakımlarımızı gerçekleştirdiğimiz bir oda. E, masaj yatakları, jacuzzi'si, sağ tarafta hemen.
Duşu, e, tuvaleti, bu oda ve Türk hamamı da var.
Ve saunası da var. Hı hı.
Cilt ve vücut bakımlarımızı gerçekleştirdiğimiz odamız. Moravix'le çalışıyoruz. Nobel ödüllü e, dermokozmetik bir ürün.
Evet.
E, bu ürünü tercih etmemizin en önemli sebebi e, termal e, içeriğinde termal mineral suların bulunması.
Hı hı.
Bu anlamda da
Evet, burada termal havuz da var.
evet. E, iki adet termal havuzumuz.
Evet.
Normal suyla dolu, yani şu anda doluyor hatta.
Hı hı. Ilıca termallerini bilirsiniz. Otele de termal kaynak suyu geliyor. Burada faydalanabiliyorsunuz. Menüye Q R kodla ulaşabiliyorsunuz bu alanda ellemeden. Burası da otelin fitness salonu. Burası Kral Dairesi. Bu koca teras Kral Dairesi'ne ait. İçeriye girelim bakalım nasıl bir yermiş. Burası Grand Reges Suite. İki yatak odalı, oturma odalı. Yine loft balkonlu. Çok keyifli bir tatil geçirdik burada. Hepinize öneririm. Mükemmel bir yer. Boyalık sahilinde yer alıyor. Denize sıfır konumda yer alan Reges Otel. Sahiliyle, plajıyla, havuzlarıyla, yemekleriyle mükemmel bir yerde. Şimdi bir sonraki destinasyonumuz Antmare'de görüşmek üzere.